Siz de üniversitelisiniz işte.
Yo, ben Trabzonluyum.
<laughs> Çok güzel.
Ne olacaksın büyüyünce?
Örümcek adam.
Hoş geldiniz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı biliyor musunuz? Ne zaman?
yirmi üç Nisan'da.
Kimin bayramı?
Çocuk.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Ne kadar?
yüz. Ben yüz. Hmm, iki bin.
Siz buraya rektör oldunuz. Farkında mısınız? Üniversitede ne yapmak istiyorsunuz?
Üniversiteye gitmeyeceğim ama bir yetişkin olduğumda bir bakayım. Büyüdüğümde şey olmak istiyorum.
Ne, ne olmak?
Yapay zeka uzmanı.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Araba tamircisi. Öğretmen. Rektör olmak istiyorum.
Kerem Ali ne olmak istiyorsun büyüyünce?
F on altı pilotu. Mühendis. Yapay zeka uzmanı. Polis. Daha kararımı veremedim. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç.